Paskalya hamuru yapıyoruz. Bir tane mayamızı birazcık şekerle fermente ettik. Bir bardak sıvı yağımız,
Oyununda çok oynadın mı? Çok oynuyor mu? Çok oynuyor.
bir yumurta, iki yumurta akı,
Onu merak ediyorum. Çok oynuyorsan
bir bardaktan eksik şekerimiz var. yüz gram tereyağımızın içerisine
hocam yok yok.
koyarak eriteceğiz.
Birisinde illaki şaşar geçer yani düşer, birisinde düşer yani.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir su bardağı sütümüz var. Sütümüzü de ekledik. Sıvıları şöyle bir karıştıracağız. Elenmiş olarak unumuz var. Unumuz da takriben beş su bardağı. Yine size göstereceğim arkadaşlar, çünkü un kalitesi fark ediyor. Yumurta büyüklüğü, küçüklüğü fark ediyor. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. beş su bardağı un. Kıvamını belirleyeceğiz.
Arkadaşlar hamurumuz altı buçuk su bardağına yakın hamurumuz, unumuz oldu. Hamurun kıvamı budur. İyice yoğuracağız. İyice mayalanması gelecek. Hamurun kıvamına bakın. Üzerini bir streçle kapatacağız. Mayalanmaya bırakacağız. Ama hamurunuzu çok güzel yoğurmanız lazım. Paskalya hamuru. Veya da temiz bir bezle üzerine kapatacağız. İyice mayalanmaya bırakacağız hamurumuzu. Paskalya hamurumuz kabardı. Şöyle bir içe doğru alıyoruz uçlarını. Alttan içe doğru. Arkadaşlar şöyle bir mandalina kadar büyüklükte alıyoruz. Şekil vereceğiz. Şekil verince bakın arkadaşlar, Paskalyanın genelde uç kısmı açılır. Açılmaması için size bir püf nokta veriyorum. Burayı böyle yapıyoruz ortayı. İki ucu birleştiriyoruz. Şunu şöyle alta doğru getiriyoruz. Şimdi Paskalyanın birkaç şeklini göstereceğim. Bu bildiğimiz normal saç örgüsü. Şimdi bu saç örgümüzü yaptık değil mi? Bakın böyle yapıyoruz. Ortasından çok söndürmeden bunu böyle yapıyoruz. Diğer tarafta daha küçük bir örgü yapıyoruz.
Belli bölümlerini bitirmiş bebeler. Ha, öyle bedava
Bu örgüyü bunun üzerine doğru koyuyoruz arkadaşlar. Uç taraf sivri. Şuralarını, bu bir paskalya şeklimiz. Yağlanmış tepsimize koyacağız. Burada da mayalanmasını bekleyeceğiz tepside de.
Bu kadar.
Ses yok.
Arkadaşlar bakın, bu da bir şeklimiz. iki, dört, altı tane yapıyoruz. Bunu böyle, bu da bir şeklimizdir. Şekiller çok güzeldir.
Gene mi çay getir? İki, iki buçuk bardak
Bu da bu. Size şekillerini gösteriyorum.
Pisi pisi durmayacak. Ondan sonra gidecek.
Sırf bir de bildiğimiz peki. Ee, normal saç örgüsü var. Üçlü. İki. Arkadaşlar bakın. Bu da bildiğimiz bir saç örgüsü. Bir de budur.
Çıkamam diyor.
Evet.
Ana. Tamam.
Tepsi mayası gelecek. Tepside de bayağı bir mayalanacak. Üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Fırınımıza vereceğiz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına vereceğiz. Arkadaşlar yumurta sarımız. İçerisine birazcık sıvı yağ koyduk.
Gelip artistlik yapıyor.
Çok az da bir süt ekliyoruz.
Üzerine bir dalıyor.
Paskalyamızın parlak olması için.
Sahile çekiyorlar onlar iskeleye. Ne yapmışlarsa sağını solunu hasar. İşte Türk gemisi yapıyor.
Tepsi mayası, gelen paskalyalarımız.
Aynı anda da bizim Türk gemisi
Türk gemisi vurmuş. Ufak bir darbe vermiş, tersaneye çekilmiş.
Yumurta sarımızı sürelim.
Türk gemisi de tersaneye çekilmiş. Ondan işte vurmuş Türk gemisi, dalmış direkt.
Hmm.
Dalmış yani ucundan mı dışından mı yerinden darbe vermiş.
Ben de şey kanıtladılar dediler. Onun o iftirayı attığında bizim Türk gemimiz denizde sağlam bir şekilde dolaşıyor diye şeyde haberlerde gördüm.
Evet arkadaşlar, fırına vereceğiz paskalyalarımızı. Evet arkadaşlar, bunlar da poğaça ve paskalyamız.
Evet, ben biraz.
Poğaçamız, paskalyamız.